Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi öğrencimle beraber dönmeleri çalışacağız. Hocam bu dönmeler çok mu önemli? Arkadaşlar çok önemli. Yani araba kullanmaktan ziyade kurtarmayı öğreneceksiniz diyorum ya her zaman. İşte bu kurtarma işlemi nasıl oluyor biliyor musunuz? Ellerinizle oluyor. Eğer ki ellerinizdeki dönmelerinizi güzel yapamazsanız kurtaramazsınız. Şimdi sağ dönüş şekli ayrı, sola dönüş şekli ayrı. Gaz vermiyoruz. Ellerin tutum şekli o kadar önemli ki siz bunu önemsemiyorsunuz ama devam edelim. Nokta atışı dönüşler var değil mi Pınar'cığım? Şimdi mesela arkadaşlar Pınar'a biraz önce şey yaptım. Dedim ki bak farkındalığın olsun. Etrafla ilgilenmekten e, siz dönüş noktalarını kaçırıyorsunuz. Nasıl döneceğinizin farkında değilsiniz. Şimdi gaz vermeyelim. Gel bir sağ dönüşümüzü yapacağız. Şimdi sağ sinyalimizi verdik. Kırmızı yanacağı için ayak frenin üstünde. Öncelikle şunu bileceksiniz. Sağ dediğim zaman ya da sağ düşündüğünüz zaman böyle elimiz on ikide olacak. Şu kısım boş olacak. Dönerken narin döneceğiz. Hocam hangi açıdan döneceğim diyecekseniz. Şimdi arkadaşlar döneceğiniz yerdeki sıkıntı nereyse aracımızın burun kısmını orayla eşitliyoruz Pınar'cığım. Anlaştık mı? Şimdi hafif gideceksiniz. Çok hızlanmayın. Çünkü döneceğiniz açıyı geçerseniz genişten alırsınız. Karşıdakinin önüne geçmiş olursunuz. Şimdi sıkıntımız neresi burada? Kaldırım. Kaldırımla kendi aracımızı eşitleyene kadar dümdüz gideceğiz. Sonrasında acele etmiyoruz. Sizin en büyük probleminiz çok aceleci davranıyorsunuz. Dönüş dediğiniz e, hamle bir kere yapılması gerekirken siz birkaç hamle yapıyorsunuz. Sonrasında çok sağa gidip birden fazla açıyoruz. Sonra da diyorsunuz ki ben araba kullanamıyorum, değil mi? Işığımız yanınca panik yapmıyoruz. Aynayla asla ilgilenmiyoruz. Evet, arkada biri var. Birinin olduğunu bilerek gidiyoruz. Ama biz hızlı gitmiyoruz. Çünkü niye? Döneceğiz. Dönerken koşulur mu Pınar? Koşulmaz arkadaşlar. Dönerken koşarsanız devam edelim. Hakimiyeti kaybedersiniz. Şimdi acele etmiyoruz. Şu noktaya geldiğimiz zaman gazdan çekiyoruz. Tekrardan bak böyle ve bitti. Güzel oldu değil mi? Bu kadar. Ve şimdi avcumuzun içinde bırakıyoruz. Böyle bak çok da itekleme kademeyle ve bitti arkadaşlar. Ne yaptık? Şöyle bakın düzgünce girdik. Ayak frenin üstünde tatlıca hızlıyız. Pınar çok hızlıyız. Şimdi sola gireceğiz. Sola girerken de sakin oluyoruz. Arkamızda biri olabilir. Hiç problem değil. Ellerimizi geliştiriyoruz. Şimdi elimiz on birde arkadaşlar. Acele etme. İndir elimizi. Pınar'cığım indir. Hı. Şunu da götürüyoruz. Bak öbür elini yukarıdan al. Bu kadar. Bitti. Tamam. Bak kırma, kırma, kırma. Devam ediyoruz. Bak şimdi sen çöpe yakın olduğunu hissedip kırmak istiyorsun. Bir sakin olacaksın.
Şimdi biz daha yeni yürüyoruz. Farkında mısın? Biz arkadaşlar bakın e, zihnimizde, bilinçaltımızda loblarımız var. Yani loblar sağ elimizde bir iş yaparken sol elle yapamıyoruz. Daha bu loblarımızı çalıştırmadan, reflekslerimizi geliştirmeden hızlı hareket edemeyiz. En çok ondan kaybediyorsunuz. Ayağınız önce işliyor, eliniz geç işliyor. Şimdi gaz vermiyoruz sağdan. Öncelikle şu ayağımızı, şunu bileceğiz Pınar. Koşmayacağım, koşmayacağım. Psikolojik açıdan da kendini rahatlat. Sağ dedik, elimiz nerede olacak? on ikide arkadaşlar. on ikinin üstüne alıyoruz. Sakince şöyle yüklenmiyoruz. Şimdi gazdan çekiyoruz. Dönüşe geçiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım yürüyoruz şimdi. Şimdi böyle ufaktan böyle süzerek bak. Önce getirme. Önce bir yolumuzu görelim. Bak burada Pınar yetti değil mi?
Evet.
Bazen arkadaşlar yetebiliyor. Elini bıraktın. Gaz verme. Pınar buradaki elini aldın oraya koyduğunu fark ettin mi?
Süzmek lazım.
Evet, şimdi sağda bir ileride duracağız. Gaz vermiyoruz. Ayağımız frenin üstünde. Arkadaşlar bu videomu çok çok böyle iyi izleyin. Olmalı dönün baştan izleyin. Bak şimdi bir tutalım elimiz on ikiden. Şimdi Pınar ne yaptı? Şöyle bırakma. Şimdi bazen mesela böyle yetti ya. Sen şimdi Pınar bunu açarken ne yaptın?
Buradan tuttum böyle.
Buradan bıraktın aldın. Bak. Tutuyoruz. Arkadaşlar bakın süze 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 şuraya kadar direksiyon gelir. Ve sonra böyle indireceksin. Anlaştık mı hayatım? Frenimizi hafif bırakıyoruz. Diyelim bekle. Şimdi mesela önümüzde ne var? Kasalar var. Şimdi kasadan kendimizi kurtarmak için hepinizin yaptığı bunu yapıyorsunuz. Bak bu olmaz. Bu ne verir Pınar'cığım? Sertlik verir arkadaşlar. Bir şeyin böyle hemen yakınından geçmek istiyorsanız şu çekme işlemi. Pınar aşağıya indir. Bak böyle. Şöyle bir tut. Şimdi önce bir ellerini gerçekten geliştirmemiz lazım. Şimdi sen sol elini bir çek bakayım. Sol elini çekerken direksiyonla bu kadar. Bak bu. Bir daha çek sol elini. Bak çektiğimiz kadar. Buradaki nokta ne arkadaşlar? Sola çektiğin kadar bu kayacak. Sonrasında kayarak şöyle yapacaksın. Tamam mı hayatım? Tekrardan bak azıcık böyle işte bu kadar. Devam edelim. Bu ne veriyor hocam? Oynatma. Bak itekleme. Çek yine. Bak bu ne veriyor? Bunun yanından geçmeni sağlıyor. Şimdi sizin göz hafızanız arkadaşlar sizi yanıltıyor. Bir şeyin yanından geçerken sanki onu kurtaramadığınızı düşündüğünüzden kaynaklı itekleme yapıyorsunuz. Sağdan gireceğiz. Benim dediğimi yapın, dua edeceksiniz. Ah Sibel hocam sen ne kadar kolay anlatmışsın, gaz verme. Bak kolay bir şeyi zorlaştırmayın. Şimdi gaz vermiyoruz. Şu kısımla kendimizi eşitledik. Dönüyoruz şimdi. Evet bak şimdi bunu alıyoruz, yetmedi. Ayak nerede? Frende. Bak oynatma, ayak yine frende. Neden frende hocam? Arkadaşlar yokuş aşağı dönüyoruz. Ve avcumuzun içinde bırakıyoruz. Ve bitti. Şu yola bir bakın arkadaşlar. Yol hem bozuk değil mi Pınar?
Daha yavaş. Hem de arkadaşlar yokuş aşağıya iniyoruz. Burada fren çok bırakılmaz. Siz bir de bırakıp gaza getiriyorsunuz. Bu da farkında olmadığınızı, farkındalığınızı geliştirin. Algılarınızı ve hissiyatlarınızı canlandırın. Şimdi tekrardan sağdan gireceğiz. Şimdi acele etmiyoruz. Önce sağımızı şöyle bir net bir oturtalım. Sağ dedik, sağ düşündüğünüz dakika hemen elinizi on ikiden alın. Daha yavaş hızımızı kesiyoruz. Şimdi burada önemli olan önce sol tarafımız değil mi? Sola bakıyoruz, öne bakıyoruz. Gitme. Tamam bak şöyle söyleyeyim sana. Şimdi sola bakarken Pınar'cığım bak hani mesela solu derinlemesine göreyim derken böyle arabanı çok öne bırakırsan bildiğin arabanı yarıya getirirsin ve dönerken ne yaparız Pınar? Karşıdaki arabayla kendimizi kafa kafaya getiririz. Şimdi şöyle düşüneceksin. Bir R'yi alalım. Bir seni geri aldıracağım. Farkındalığını geliştirelim. Şimdi filmi başa sarıyoruz. Bak diyelim beni iyi dinle. Geldin. Şuradan bir tane adam geliyor. Veyahut da sen geri gitmek zorundasın. Bak R'yi aldıktan sonra direksiyonla hiç oynamadan R'yi aldıktan sonra gel. Freni bırakalım. Geri gel. Filmi başa sarma. Oynam- oynamayacağız arkadaşlar. Geri geri gelmek istiyorsak bir yerde eliniz hiç oynanmaz. Direksiyon bulunduğumuz e, hakimiyette sadece R'yi al, kendini azıcık geri at. Biraz daha gel. Orta ayna gel, sağ aynaya bakacaksınız geride de. Hocam niye sağ ayna sol değil? Ne tarafa yakınsak o ayna. Sağ ayna, arada orta ayna. Evet gel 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 Pınar'cığım gel bakalım ve, ve şimdi duralım. Evet bak şimdi gözlerini çalıştıracağım. Pınar şimdi biz burayı göremiyoruz değil mi? Sen şimdi solu görmek için şöyle düşüneceksin. Ben biraz daha düz gideyim gideyim orayı göreyim. Bekle gitme. Şimdi senden şunu istiyorum. Yola bir bak. Yol senin eğimini böyle vere vermiş mi? Yan. Burada nasıl bakacaksın oraya biliyor musun? Arkadaşlar eğiminizi vererek bak freni bırakalım. Bak böyle git biraz daha. Gördün mü hayatım? Bak şöyle. Evet bak daha yavaşla ve şimdi bakacaksın. Olayı anladın mı şekerim? Heh, düz gelip bakmak yokmuş. Şimdi bak bu elimiz buradayken freni bir bırakalım. Ve bunu da arkadaşlar devam edelim. Hiç oynatmıyoruz. Bitti. Ve açıyoruz. Bu kadar işte. Sağa dönerken garanti veriyorum arkadaşlar. Bakın hiç kimse dönüşlerde garanti vermeyebilir. Ben garanti veriyorum. Bu şekilde bir kere de kıracaksınız ve yetecek. İkinci hamleye gerek kalmayacak. Sadece acele etmeyin. Devam ediyoruz şimdi kırmızı aracın yanından geçeceğiz. Dönmelerinizi arkadaşlar lütfen farkındalığınızla beraber yapın. Öyle zihninize göre, canınızın istediğine, korku ve paniğinize göre çalışmayın. Yoksa toparlayamazsınız. Şimdi biz sağdan gireceğiz tekrar. Ee, acele etmiyoruz. Elimizi önce bak bak itekledin.
Şey adam.
Bak, bak yanından geçeceksin işte, değil mi? Sanki o senin üstüne geliyor, kaçmak istiyorsun. Sakince. Hep yere bakıyoruz bir de. Yüklenmiyoruz. Bak böyle. Şöyle bir bakıyoruz. Önümüze dönüyoruz. Bir daha bakıyoruz solumuza. Yetti, gördün mü? Hiç elimizi bak böyle narin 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 tut burada ve aşağıya elini artık indir. Direksiyonu oynatma ama. Bak sakince, tamam mı? Yani buradaki amaç ne? Taşırmayacaksınız. Sağdan gireceğiz tekrar. Elimiz nerede? on ikide. Yüklenmiyoruz. Arkadaşlar bakın, bu videom garantili sağ dönüş. Kesinlikle böyle yapacaksınız. Giriyoruz sağdan. Şimdi mesela şöyle şu yolu analiz ediyoruz. Evet, böyle bir tutuyoruz bak. İkinci elimizi atmamıza gerek yoksa atmıyoruz arkadaşlar. Hiç oynatma. Bak mesela oynatma. yetmiş mi? Gördün mü? yetmiş. Ve tekrardan oldu mu? Güzel oldu değil mi? Burada işte dönüşlerinizdeki ana noktayı söyleyeyim size. Çok hızlanmayacaksınız. Yani ayaklarınızla elleriniz arasındaki koordinasyonu iyi sağlamak zorundasınız. Arkadaşlar psikolojik açıdan psikoteknik dersi olarak düşünün bunu. Yani, e, psikolojik açıdan araba kullanırken hangi aşamada? Önce gaz mı? Önce fren mi? Önce el mi? O koordinasyonu iyi bilmeniz gerekiyor. Ufaktan yürüyoruz. Narin narin. Sağ dedik. Evet bak otomatikmen elimizi getirdik. Böyle sürüyerek gaz vermiyoruz. Kır hayatım şimdi. Kır, gaz verme yine bak. Şimdi bunu da hemen böyle yetmediğini anladık ve bitti. Garanti veriyorum. Ayağımız nerede olacak Pınar'cığım? Frende. Hiç oynatmıyoruz. Bak daha yavaş, bak hızlıyız. Bak böyle işte. Ve eline kaydırıyoruz. Ne güzel oldu. Değil mi? Çok da açma. Ayak yine frende. Bak sakin. Buradaki tek sıkıntımız ne oldu? Freni bırakırken fazla bıraktın. Yolun durumuna göre arkadaşlar ayağımıza söz geçireceğiz. Düşünsenize hem bozuk hem dönüyoruz hem yokuş aşağıyız. Elimizi düşünürken ayağımızı birden bırakırsak hakimiyeti kaybederiz. Şimdi karşıya geçeceğiz. Acele etmiyoruz. Ayak yine frenin üstünde. Şimdi karşıya geçerken de böyle ufaktan yürüyoruz. Çünkü bakın solda tehlike var. Biz tali yoldan ana caddeye çıkıyoruz arkadaşlar. Önce solumuzu kontrol ediyoruz. Sonra bir şöyle durdurma kendini, sağımızı. Evet böyle ve dümdüz ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Bir yoldan bir yola çıkarken hızlı olunur mu? Olunmaz. Arkadaşlar bir yoldan bir yola çıkmak ne demek biliyor musunuz? Biz tali yoldayız ve bir başkasının yoluna, başkasının hakkı olan yola giriyoruz. O yüzden de lütfen kontrollü olmak zorundayız. Elimiz nerede? on ikide. Ayak frende. Şu açıdan bak eğimini vererek önce. Şöyle bir ver eğimini, eğimini. Heh, durdurma kendini. Çalsınlar, umuruna saymıyorsun ve bitti elimiz. Bir kere kırdık. Ne istiyor şimdi? Gaz istiyor. Ve elimizi açıyoruz. Bakın arkadaşlar bazen sizi böyle şunun gibi taciz edenler olacak. Bu insanlar Onların istediği hızla gitmenizi istiyorlar. Bakın siz daha yeni öğreniyorsunuz. Elleriniz, ayaklarınız, göz hafızanız gelişmeden hızlı sağdan gireceğiz. Kullanamazsınız arkadaşlar. Yüklenmiyoruz. Arkadaki ne diyecek derseniz halledemezsiniz. Bakın bir fizik tedaviye gelmişiz gibi düşünün. Bak böyle. Heh, şunu da bak, bak çok böyle yüklenmiyoruz. Şimdi orada sen bir şey yaptın. Bir sağda duracağız. Devam edelim biraz daha. Kornaları duyma. Onlar sana basacaklar. Tamam mı hayatım? Ayak frende. Onlar seni usta şoför sanıyorlar. Şimdi elin on ikiden tut. Sen Pınar dönerken ne yaptın biliyor musun? Bak böyle. Hayır, şunu bir şöyle yap. Şimdi biraz önce yaptığını. Parmağını şuraya getir. Sen biraz önce böyle yaptın. Evet, farkında değil. Arkadaşlar videoyu sardırın bakın isterseniz. Pınar ne yaptı biliyor musunuz? Bak bununla direksiyonun dönecek gücünü kesti. Yani burada engelledin böyle. Bu parmağınız arkadaşlar böyle oynayacak. Yani siz manevranızı kesmeyeceksiniz. Ben zaten elledim ama sen fark etmedin orada, tamam mı? Hadi şimdi gidiyoruz sola doğru. Sola bir sinyalimizi veriyoruz. Evet, frenimizi daha yavaş, yüklenme. Bakın arkadaşlar, insanlar, devam edelim, sizin psikolojinizi trafik içinde bilmiyorlar. Sizi istiyorlar ki herkes onların istediği şekilde gidin. Böyle bir şey yok. Yeni öğrenen bir insan bir şeyi yeni öğreniyorsanız arkadaşlar imkansızdır. Böyle her şeyinizi hem hızlı hem mükemmel e, yapamazsınız. Bu fıtrata terstir. O yüzden lütfen aynayı ve arkayı e, düşünmeyeceksiniz. Yüklenmiyoruz, sağdan giriyoruz. Şimdi fizik tedaviye geldi ve ellerini çalıştırıyorum. Önce gözlerini çalıştırıyoruz. Evet, döneceğimizi anladık. Şu kısımla kendini eşitleyecek. Onun için de hafiften böyle acele de etmiyoruz. Evet, dönüş hamlemizi alacağız. Şimdi dikkatli izleyin. Kırıyoruz hayatım. Bir tutuyoruz bak. İkinciye gerek yoktu. Fark ettin mi? Bak böyle tuttuk. Gerek yoksa gözler çalışıyor. Ağır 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 ve bitti. Şimdi de ne yap? Çok da hızlanma. Gördün mü? Arkadaşlar bakın işte ne sağ tarafa çok yaklaşacaksınız ne sol tarafa, devam ediyoruz. Bu arada benim <clears throat> sağ elim titremeye başladı. Telefon ağır geldi arkadaşlar. Bir beş dakika daha çekim yapayım. Ondan sonra da kapatacağım. Sağdan giriyoruz. Şimdi e, telefonu sağ elimizle tutup da gaz vermiyoruz. E, hakikaten böyle e, sağ elim şu an tirim tirim titriyor neredeyse. Kamera belki hissettiriyordur. Gaz verme. Kaslarda bir sıkıntı oldu herhalde. Evet, dönüyoruz şimdi. Ayak frende. Bitti bak. Tamam bak böyle. Şimdi biraz daha işte Pınar. Heh, böyle. Güzel oldu. Ayağa söz geçiyoruz. Arkadaşlar döner dönmez taşlıklı bir yere dönüyoruz. Heh, aferin oldu değil mi? Evet, ayak frende. Daha yavaş hızımızı kesiyoruz. Daha yavaş ufaktan ufaktan. Hı.
Şimdi Pınar doktor arkadaşlar geldi bana. Ben de fizik tedavi doktoru gibi <laughs> böyle diyor. Ayak frende ellerini açıyoruz. <laughs> Sağdan gireceğiz. Evet, hızımızı kesiyoruz. Ayak frenin üstünde. Elini on ikiden alalım. Herkes kendi dalında uzman değil mi Pınar? Evet, daha yavaş.
Biraz kırarak bakacağım.
Heh, aynen öyle. Bak ne güzel. İçten al canım. Çok bırakma. Çok bıraktım. Fark ettin mi?
Fazla
Evet, fazla bırakınca arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Karşı tarafa geçmiş oluyoruz. Önemli olan hata yapmanız değil. Yaptığınız hatayı fark edin. Bu işlemi çalışırken devam edelim. Bir daha yapmamaya çalışırsınız. Çünkü bir, bir şey öğrenirken arkadaşlar ilk başlarda hatasız ve mükemmel olamazsınız. Hata tabii ki yapacaksınız. Ama fark edin, farkındalığınız olsun. Devam ediyoruz tekrar. Bir sağdan gireceğiz. Evet, ufaktan, narince yüklenmiyoruz. Şimdi sağa düşündük. Bak elimizi sürüyerek aldı. Hadi bakalım bir. Yürüyoruz tatlıca. Kır bakalım hayatım bir. Kırıyoruz. Al şimdi öbür elini. Gaz çok vermiyoruz. Ve bitti. Güzel oldu değil mi? Önce avcumuzu açıyoruz. Tutuyoruz tekrar kademe kademe. Yine açıyoruz. Ve şimdi tekrar devam ediyoruz. Güzel oldu arkadaşlar. Bakın girişimiz. Sağdan benim dediğim bu teknikle yapın. Bakın garanti veriyorum diyorum. Allah'ın izniyle garantili bir dönüş. Ne sağa çok girersiniz ne sola. Özellikle mesela böyle e, devam edelim trafiğin olduğu yerlerde, e, işte bu dört yol göbeklerde, o da ayrı bir sola dönüş anlatımı. İnşallah bir dahaki videoda da sola anlatacağım arkadaşlar. Çok önemli. Yani ellerinizin açılarını bildiğiniz zaman e, işte arabayı çok güzel kullanacaksınız demiyorum. Kurtarabileceksiniz. Araba kullanmaktan ziyade neyi öğrenecekmişiz Pınar?
kurtarmaya.
Kurtarmayı. Aferin sana sağdan. Şimdi hipnoz oldun değil mi artık? E, heh, El on ikide arkadaşlar bildiğiniz hipnoz ediyorum öğrencilerime.
Sizdeyim hocam.
Nasıl oluyor hocam bu gaz verme? Öyle sizin bildiğiniz hipnoz değil. Yani böyle uyutmalı falan değil. Zihnini tamamen devam edelim. Duygularına yine gazdan çekelim. Evet bak böyle. Zihnini tamamen araba ne istiyor ayak frende duygularına ver, veriyorum. Şöyle bir bakalım solumuza gelen de var. Bekleyelim, adam çok hızlı geliyor. Vay anasına vay ya, devam et. Gördün değil mi? Arkadaşlar öyle bir enteresan geliyorlar ki biz yola girmişiz, adam hızını kesmiyor. Ve açıyoruz. Şuna bir bakar mısın? Yani toprak yolda gittiği hıza bir bakın. Bu büyük ihtimal kendi arabası değildir. Kendi parasıyla almamıştır. Gerçekten ciddi diyorum. İnsanın vicdanı sızlar. Yani bir araba bu kadar da hor kullanılır mı? Kullanılmaz yani. Nereye geliyorsun? Hem yol bozuk hem de bir kişi dönüyor. İnsan ayağını çekmez mi gazdan? Frene almaz mı arkadaşlar? O yüzden ülkemizde insanlarda şöyle bir şey var. Ayağını gazdan çekmekten ziyade daha hızını kes. Dön. Evet kır. Heh, bak çok bak Pınar, bir de gaza mı aldım Pınar'cığım?
Yo, almadım gaza. Kaldırdım sadece fren bıraktım.
Bir de şey basmadım yani.
Ama gazın üstünde. Hayatım gazın üstünde ama.
Evet.
Olmaz. Çünkü hani yokuş aşağı iniyoruz ya. Sen orada frenimizi arkadaşlar bakın yokuş aşağı iniyorsunuz. Freni böyle üstünde tutup hafif bir mandal gibi bırakacağınıza şimdi tamamen bıraktı. Bir de gazın üstüne getirdi ve diyor ki gaz vermedim diyor. Bu değil arkadaşlar. Çünkü yokuş aşağı iniyoruz, tamam mı? Hani bir de böyle gayretli gayretli hakkınızı savunmanız var ya. <laughs> Sağdan gaz ver. Yokuş aşağıyız. Yüklenme. İnsan yokuş aşağıda birden tabii ki otomatik viteslerde gir bakalım sağdan.
Verilmez. Yapılmaz.
Arkadaşlar gaz yerine fren, fren yerine e, gazı şaşırmanızın ana nedeni bu işte. Siz erkenden ayağınızı frenden kaldırıp gaza getiriyorsunuz. Yahut da gaz gaz istiyorsa frene getiriyorsunuz. İşte ondan sonra da fark etmeden e, gaz ve freni şaşırıyorsunuz. Güzel oldu. Elleri gördünüz mü arkadaşlar? Benim size tavsiyem sağdan bu videoyu e, dönüp dönüp bir daha izleyin ki bu e, odak noktanıza, hani bir kere izledim anladım olmaz bu, devam edelim. İyice zihninize arkadaşlar yerleştireceksiniz ve böyle güzel oldu. Bırakalım avcumuzda. Evet, gaz vermiyoruz. Burada bir hata oldu değil mi hayatım?
Aynen. Şey tutmaya çalıştım da olmadı.
İkinci elini aldın değil mi?
<laughs> Aynen aynen.
Bak işte bir başta arkadaşlar, başta hata yaparsanız o hata devamen, devamı geliyor. Şimdi sağdan döneceğiz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, inşallah videoyu izledikten sonra e, yorumlarınızı yaparsanız anlayıp anlamadığınızı, gaz vermiyoruz. Veyahut da istediğiniz herhangi bir şey varsa ben yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı yapın, beğenilerinizi de yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Evet, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.